Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber bir auth layout yapısı yazacağız. Bu auth layout yapısı nedir diye soracak olursanız biz şimdi şu an girdiğimizde şöyle gireyim. Test 1 @com, şifremizi de girelim hızlıca. 90'dı. Tamamdır. Giriş yapa bastım. Bakın şu an girişi yaptı. Beni ana sayfaya yönlendirdi. Sıkıntımız yok. Ama şöyle bir bazen durum olabilir. Mesela ben burayı kapatayım. Bunu da şöyle sileyim. Bölüm 72 idi bu. Tekrar uygulamayı kurmadan öncesinde şöyle bir işlem yapalım sizlerle beraber. SRC içerisine geliyorum. Rotasyonlar içerisinden. Bakın şurada welcome kısmı var değil mi? Ben buraya gelip yazıyorum. Şimdi ne olacak? Tekrardan uygulamaya geliyorum ve şuradan A'ya basıp kuruyorum. Uygulama bir kurulsun. Şimdi şöyle bir işlem var. Ben bu uygulamayı açtığımda ki göreceksiniz. Herhangi bir şekilde giriş yapmadan bakın ana sayfa geldi karşıma. Sıkıntı değil mi? Çok büyük sıkıntı. Çünkü sen herhangi bir giriş yapmamışsın ve ana sayfaya giriyorsun. Bu nasıl olacak? Şimdi şöyle bir olay var dostlarım. Biz bu üyelik gerektiren sayfalarda, yani ana sayfa olsun, resim ekleme kısmı olsun, resim güncelleme, profil kısmı, profil güncelleme falan kısımlar olsun. Bu sayfalar kullanıcı girişinden sonra bizim karşımıza gelecek sayfalar. Yani üyelik gerektiren sayfalar. Peki biz bu üyelik gerektiren sayfalarda bu güvenliği nasıl sağlayacağız diye soracak olursanız hemen yapacağımız işlemler şu. SRC içerisine geliyorum. Bir tane sağ tık yapıyorum. Buradan Components diye bir klasör açıyorum. Component. Daha sonrasında Components'in içerisine gelip bir tane bir klasör açıyorum. Bunun ismi layout olacak. Bu layout'un içerisinde de bir tane klasör açıyorum. Buradan auth layout olacak. Layout JS. Şimdi normalde dostlarım ben bu bölümde navigation'lara falan girmek istiyordum. Yani tab navigation'a falan ve custom ikonlar falan. Bu auth layout yapısını atladığımı düşündüm. Atlamadan, yani ileriki kısımlarda sıkıntı çıkarmadan hemen bu yapıyı, hani ayak bağı olmasın ileriki zamanlarda diye bu yapıyı yazmak istedim. Diğer iki bölüm için düşünmüştüm. Diğer iki bölümde de sizlerle beraber artık izinler, yani uygulamamıza izinleri entegre ettikten sonrasında ana sayfa kısmına yüklemeler işlemlerini gerçekleştireceğiz o zaman. Şimdi ben auth layout'ın içerisine geldim. RNC yazıyorum ve buradaki yapımı kuruyorum. Buradaki yapımı kurduktan sonrasında ben burada da bir props kullanacağım. Yani ben burada kullanıcı girişi var mı yok mu kontrol edip ana sayfa kısmına bunu entegre edeceğim için ana sayfa kısmı render edilmeden ilk olarak burası render edilecek.
Ve burası ilk olarak render edildiği için benim veri tabanına bir bağlantı kurup orada herhangi bir şekilde token var mı yok mu, varsa da geçerli mi geçersiz mi bunları analiz etmek istiyorum. Bunun için geliyorum buraya inject yazıyorum. Inject. Bakın MobX React slash src olmayacak. Bazen şöyle entegre edebilir. Aşırı derece kontrol edin, src olmayacak. Şu şekilde. Buraya geliyorum. Auth store yazıyorum. Nereden geliyor auth store? Tabii ki de buradan. Yani düzeltiyorum, şu screens'miş. Auth store buradan. Zaten index ile biz app.js içerisinde provider tanımladığımız için sadece bunun ismini yazmamız yeterli. Auth store. Doğru mu? Auth store. Tamamdır. Sıkıntımız yok. Daha sonra observer yazıyorum. Observable çıkıyor bakın. Observer. Bu olmayacak. Observer olacak. Ve sondaki parantezleri de kapattık. Zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi yapacağımız işlem nedir? Buraya geliyorum. Constructor'ı açıyorum. Props'ları tanımlıyorum. Daha sonrasında bir tane bir fonksiyon oluşturuyorum buradan. Is authenticated. Authenticated. Tamamdır. Bunu bu şekilde oluşturdum. Authenticated. Tamam. Sıkıntımız yok. Biraz takılıyorum bu isimlendirme konusuna. Buraya asenkron diyorum. Daha sonra constructor içerisinde bakın component did mount değil. Constructor içerisinde, yani buradaki bu component ilk oluşturulurken this is authenticated bir çalışsın diyorum. Buraya da asenkronu yazdım. Daha sonrasında await yazıp this props auth store ve buradan da token kontrolü çalıştırmam lazım. Token kontrol ne yapıyor? Ben buraya girdiğimde buraya geliyor. Access token'ını get access token ile şuradan bilgiyi app state içerisine çekiyor. Daha sonrasında buradan token'ı aldı. Herhangi bir şekilde token yoksa neredeydi bu? Şurası, tamam. Herhangi bir token yoksa bunu siliyor. Eğer ki varsa da veri tabanından bir istek gönderiyor. Oradaki isteği token'ımıza yazıyor. Sıkıntımız yok. Şimdi ben burayı yazdım ama burada bir view var. Ve siz de diyorsunuz ki buradaki yapıyı biz nasıl auth layout'a entegre, yani içerideki home sayfasına entegre bir şekilde kullanacağız. Çok basit. Bunun için de açılış kapanış tag'i, yani bu şekilde bir tag var. Daha sonra bunun içerisine geliyorum. This props children yazıyorum. Yani ben burada dedim ki sen buradaki auth layout tag'ini açtığında, yani şu şekilde auth layout diye bir tane tag açtığında bunun içerisine yerleştireceğin her şey buraya geliyor. Yani bir props children oluyor ve aslında bizim oluşturduğumuz yapı da şu şekilde oluyor. Şöyle, ondan sonra bunun içerisinde view, bunun içerisinde text. Yani bizim oluşturduğumuz her şey Buradaki tag'in içerisine gelmiş oluyor. Tamam, sıkıntımız yok. Güzel. Hani herhangi bir şekilde sıkıntı teşkil etmez. Ben burada this props children'ı yazdım. Daha sonra geliyorum. Buradan welcome'ı açtım. Tamam, home'un içerisine geliyorum. Bakın şunu yapmam lazım. Sadece şey yapacağım olay şu. Auth layout diyorum. Düzeltiyorum şu şekilde. Burayı kopyaladım. Yani kestim. Auth layout'un içerisine bunu yapıştırmam yeterli. Artık bizim üyelik gerektiren sayfalarda en dış kısımda bir auth layout tag'i açıp kapatmamız yeterli dostlarım. İleriki kısımlarda zaten bunu göreceksiniz. Şimdi mesela bunun sağlamasını yapalım. Ben bu uygulamayı siliyorum tekrardan. Şöyle. Bunu da şu şekilde yaparsam tamam, sıkıntım yok. Bunu şuradan sildim. Bakın uygulamayı tekrardan kurmaya istediğimde ilk olarak welcome'ı açmaya çalışacak. Uygulamada welcome açamayınca direkt bizi login'e yönlendirecek. Bakın uygulamayı, bakın ana sayfa geldi. Geldiği gibi direkt login'e attı bize. Çünkü neden? Auth layout içerisinde bir token kontrolü yaptı. Sen herhangi bir şekilde ana sayfaya girmek istersen ben sana girdirmem diyor. Çünkü senin bir token'ın yok, senin bir bilgin yok, senin app state'in bomboş diyor. Şimdi biz bir giriş yapalım. test1@hotmail.com 0 şeklinde yazıyorum. Giriş yap dedim. Giriş başarılı dedi ve ana sayfaya attı. Ben uygulamayı yenilediğimde bakın ana sayfa yazdığımda sıkıntı olmuyor. Eğer ki ben gelip burada splash yazsam, bakın splash kısmına da bize ana sayfa atıyor. Çünkü senin bir token'ın var zaten diyor. Ben gelip buraya splash yazsam, şöyle welcome'da tamam, splash yazsam sıkıntısız bir şekilde uygulamam çalışıyor olacaktır. Yani ben burada splash'a geldiğimde splash'ta zaten az çok bir aynı yöntem var. Splash'a şu şekilde geleyim. Sen AuthStore'dan get token'a git diyor. Get token'a gittiğimde access token'ı kontrol ediyor ve redirect kontrole geliyor. Sen herhangi bir şekilde app state'in bomboşsa login'e git. Ama app state'in doluysa welcome'a git diyor. Ve buradan da sıkıntısız bir şekilde işlemlerimizi ayarlamış oluyoruz dostlarım. Bunu şu şekilde ne yapsak? Home'da tamam, bu şekilde kalabilir. Burası şu şekilde. Auth layout yapımız da bu. Tamamdır. Sıkıntımız yok dostlarım. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere uygulamamızın güvenlik açısından önemli bir kısmında daha kullanacağımız layout yapısından bahsettim. Umarım faydalı olmuşumdur dostlarım. Biraz karmaşık ve zor gelebilir. Yani anlıyorum. Direkt hani bu şekilde kodları basıp gideriz diye anlamışsınızdır. Hani bu otomatik yapıyor diye. Halbuki o şekilde değil dostlarım. Her kısmı düşünmeniz lazım diye söyleyebilirim şu an.
Biraz karmaşık ve zor gelebilir dediğim gibi, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğunuz için bunlar son derece doğaldır. Bu kısımda sizden yapmanızı istediğim tek şey istikrarlı ve azimli olmalısınız. Bolca da pratik yapmalısınız dostlarım. Bu dediklerimi hayat felsefeniz yaptığınız sürece başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır. Bunun garantisini net bir şekilde verebilirim dostlarım. Diyeceklerim bu kadar tekrardan. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerlerde mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.